Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nden görev süresini bitirmek üzere olan Blinken'ın belki de son Türkiye ziyareti, belki bir turda yapmak isteyebilir Orta Doğu'da, onu gerçekleştirme hali. Şimdi onun geldiğinde söyleyeceklerinden ziyade Türkiye'nin gidip yeni yönetimine söylemesini belirteceği cümleler tabii ki ön planda olacaktır. Görev süresi doldu. Burada bir proje varsa da onların zamanında artık o projede uygulanmıyor, başka bir aşamaya geçilmiş gibi. Amerika projesiz kalır mı? Burada hiç bulunmayacaksa bile tamamıyla çıkmak ister mi? Fiziksel olarak çıksa bile orada ismi hiç anılmasını ister mi? Bana pek cazip gelmiyor. Ama ne yapacak, ne yapabilecek sorularıyla birlikte şu gelişe dair Amerika'da konuşulanları, Suriye genelinde, Suriye'de yaşananlara dair Amerika'daki yorumları öğrenmek üzere Anıl Sural hala bizimleyse hadi uzanalım ve soralım isterim. Antony Blinken'ın Cuma günkü ziyareti Washington'dan Anıl Sural'dan değerlendirme zamanı, yağmurlu bir günden neler söyleyecek Anıl Sural?
Teşekkürler Sayın Ayman. Amerika Birleşik Devletleri'nde ana gündem maddesi Suriye. Suriye'deki gelişmeler yakından takip ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde geçiş sürecinde son 39 gün. ABD Başkanı Joe Biden 47. Başkan Donald Trump'a devredecek, haliyle bakanlar da değişecek. Fakat geçiş sürecinde irtibatta olduklarını, tüm ekiplerin güncel gelişmelere hakim olduğunu hem Biden hem Trump yönetimi söyledi. Dört ana madde oldukça önemli diyor ABD. İlki azınlık haklarının korunması, ikinci insani yardıma engel olunmaması, üçüncüsü ise terörle mücadele, komşuların güvenliğine saygı, sonuncusu ise kimyasal ve biyolojik silahların güvenliği ya da yok edilmesi. Suriye'deki geçiş hükümetinde bunlar tartışılıyor. Ve ABD'de konuşulan HTŞ'nin terör listesinden ilerleyen günlerde çıkarılması. Beyaz Saray'da, Oval Ofis'te Joe Biden'ın masasında HTŞ terör örgütleri listesinden nasıl çıkarılabilir? Tek başına Beyaz Saray hareket etmeyecek. Aynı zamanda da ABD Kongresi'nden, Dışişleri'nden, Pentagon'dan da destek alması gerekiyor. Bu oldukça önemli, HTŞ'nin terör listesinden çıkarılması. Üçüncü sırada komşuların güvenliği. Joe Biden komşuların güvenliğini pazar günü açıkladığında kendisi Lübnan, İsrail ve Irak'ı saydı. Türkiye'yi saymamıştı. Fakat Türkiye oldukça önemli. ABD medyasına da baktığımızda Türkiye'den haberler an ve an yayınlanıyor ve ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken son 2 haftada 3 kez telefon görüşmesi yaptı mevkidaşı Hakan Fidan'la.
Aynı zamanda da kendisi bugün hareket edecek. Önce Ürdün'e, ardından da Türkiye'ye gidecek. Bu gösteriyor ki Biden yönetimi dışişleri de Türkiye'nin önemini oldukça kavramış durumda. Ama diğer yandan da dün ABD Merkez Komutanlığı CENTCOM'dan yapılan açıklamada şunu gördük. DAEŞ'le mücadele adı altında bu açıklandı. Ama komutan general sınırda YPG, PKK ile SDG'yi ziyaret ettiğini, DAEŞ'le mücadele konusunda Pentagon'un onlarla hareket etmek istediğini söyledi. Bu ziyaretin ardından üzerinden saatler geçtikten sonra Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın bu hızlı ziyareti açıklandı. Yani ABD tarafına baktığımızda Türkiye ile birlikte hareket etmek istiyoruz ama diğer yandan da Suriye'de YPG, PKK, SDG ile de birlikte hareket etmek istiyoruz mesajı var. Son günlerini yaşıyor. Son 39 gün Biden yönetimi, önemli olan geçiş sürecinden sonra neler olacak? Ama yayın başında da söylediğim gibi Salih Nayman, geçiş süreci olmasına rağmen Biden ve Trump'ın ekipleri birbirlerini son gelişmelerden haberdar ediyor. Türkiye'de önemli bir isim, Büyükelçi atandı. Donald Trump'a yakın erişen bir isim. O yüzden Ulusal Güvenlik Danışmanı da sadece Türkiye değil bölgede de önemli bir isim olacağını söyledi. Bununla birlikte gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Ama Donald Trump'ın yalnız görev başlayacağını söylememiz gerekiyor. Çünkü seçtiği isimler de beklenen diğer isimler de Pentagon, Dışişleri, Beyaz Saray'daki yakın kurmayları da Suriye'de kalmayı planlıyor. Sadece Donald Trump Suriye'den çıkmak isteyen isim. Geçtiğimiz dönemde 45. başkanlığında 4 sene boyunca kendisi Suriye'den çıkamamıştı. Bakalım göreve başladığında Suriye ile ilgili neler açıklama yapacak? Konuştuğumuz asker sayısının ise 900 olduğunu belirtelim. Pentagon'un yaklaşık 900 asker açıkladığını, fakat Katar'da bölgede 45-50 bin Amerikan askerinin olduğundan eklememiz gerekiyor. Blinken'ın ziyareti oldukça önemli. Türkiye'ye ABD'li komutanın SDG ziyaretinden sonra terör örgütüyle bir araya geldikten sonra apar topar Türkiye'ye gelmesi şu demek oluyor: Türkiye'yi önemsiyoruz, Suriye'de Türkiye'siz hareket etmek istemiyoruz. Gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Antony Blinken'ın bugün ve yarın ziyaretini, bununla da ilgili son olarak Salih Nayman şunu aktaralım. Biden yakın kurmaylarına talimat verdi. Suriye ile yakından ilgilenin diye. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan da Türkiye'nin yakınlarında olacak, Orta Doğu'da olacak, İsrail'de ve Katar'da olacak. İlk gündem maddesi Suriye'deki geçiş sürecinde nasıl şekilleneceği, ikinci gündem maddesi ise Gazze'deki ateşkes. Biden yönetimi ateşkeste başarılı olamadı ama son günlerini ateşkes konusunda biz en azından mücadele etmek, bunu söyleyerek geçireceğe benziyor Salih Nayman.
Anıl Sural'a teşekkür ediyoruz. Amerikan Dışişleri Bakanı'nın Ürdün aktarmalı Türkiye ya da işte bölge ziyaretine dair bildiklerini aktardı. Hakan Fidan onu kabul edecek. Bakalım nelerle gelecekler, ne talep edecekler, ne söyleyecekler. Ama şunu net bir şekilde herhalde kendi kendimize de fazlasıyla söylememiz lazım. Türkiye ve Türkiye'nin yönetimi hep burada kalacak. Amerikan tabii ki yöneticileri, Dışişleri Bakanları değişir ama bizim Amerika'daki politika değişikliklerine göre sınırımızdaki güvenlik hissiyatımız, komşularımızla ilişkilerimiz de değişmeyecek. Bizde isimler değişebilir, ondan bahsetmiyorum. Bölgede kalıcı olan Türkiye, hani gider ayak Blinken'ın gelip burada konuşmak isteyecekleri önemli. Ama benim buradan açıkçası umduğum şey, yeni yönetime tabii ki eski yönetim devrederken bir dosya bırakacaklardır her bölgeyle ilgili. Blinken'ın dosyasına da sanırım Hakan Fidan yeni başlıklar ekleyip öyle uğurlayacaktır. Suriye konusunda da başka konularda da onlar da tek başına gelip Suriye'deki PKK'yı konuşmaya gelmiyorlardır. PKK'yı da gözümüzde sanırım Suriye'deki kısmıyla da bu kadar önemli görmemek lazım. Şunu bilmeden ya da değerlendirmeden söylemiyorum. Evet, PKK'ya burada çok yatırım yaptı Amerika Birleşik Devletleri ama PKK için değil, kendi ya da İsrail için yapmıştı çıkarları anlamında. Belli.